Mesela ben bugün kar vlogu çekiyorum. Kar vlogu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi kara çıkıyoruz. Çok soğuk arkadaşlar. Hemen botlarımızı giyelim. Hemen botlarımızı giyiyoruz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar, burası karanlık biliyorsunuz. Ama ben size ışık açacağım. Burada bir sürü kar vlogumuz var arkadaşlarım. Bakın, kar doğru görüyor musunuz? Burada kocaman karlar var. Bakın, bembeyaz. Hemen düşürebiliriz, gördünüz mü? Rapır rapır kar yağıyor. Bakın karlar. Çok güzel. Bizim bahçeye bakın arkadaşlar. Ben bugün kar vlogu çekiyorum. Vallahi çok güzel karlar. He, büyük anne. He? Yok, kara bilmiyorum.
Soğuk, çok soğuk.
Hala büyük. Burada da benim büyük annem var. Büyük anne, ne yapıyorsun?
Ben sen resim çekiyorum.
Burada karlar var.
Ne anlatıyorsun?
Vlog çekiyorum.
Ha?
Vlog çekiyorum. Burada da 100 katta büyük annem var.
Kime anlatıyorsun?
Arkadaşlara anlatıyorum. Vlog çekiyorum.
Vlog ne? Bir de karşı ışıkları çek. Karşı baktı karşı.
Şöyle burada ışıklar var. Bakın arkadaşlarım, boşuyorum. 1000 metre kar var arkadaşlarım. Bakın. Ay, kayma üzereyim. Kaymayın da. Şöyle. Şöyle büyük büyük karlar var. Görüyor musunuz?
Gelin top oynayalım da.
Gelin top oynayalım arkadaşlarım. Gelin bak bak. Oy, kar topu oynayalım. Bak bak bak. Kar topu oynayalım. Heh.
Anneanne ne diyor?
Sonra kar topu oynayalım. Evde büyük anneanne.
Kar topu oynamıyor mu?
Yok, oynamıyor.
Anneanne ne?
Bilmiyorum büyük anneanneciğim. Böyle basıyorum işte. Kar.
Evde eldiven var mı?
Yok.
Eldiven de gel de çık. Çok soğuk.
Zaten birazdan bitireceğim.
Soğanı arayacağım.
Arkadaşlar.
Hadi iyi geceler, kapatın, üşüdüm ben.
İyi geceler. Şöyle çekeyim. Şöyle. Fazla çıkamıyorum arkadaşlarım. Üstte her tarafı kaplamış arkadaşlarım. Bakın. Karlar. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Karları.
Arkadaşlarım. Ay. Bataklığa girdim arkadaşlarım. Bataklık çok soğuk. Bataklığa girdim. Ta oraya size çekecektim. Ta onlara girecektim. Oraya girmem yasak. Oraya da gidemiyorum fazla arkadaşlarım. Arkadaşlarım, fazla gidemiyorum. Üzgün, kusura bakmayın. Fazla gidemiyorum. Çok kar dolmuş arkadaşlarım. Ben size karı göstereyim. Karı görmeyenler bir beğensin arkadaşlarım. Hadi görüşürüz. Burada vlogumun sonuna geldik arkadaşlar. Buradan beğeni, abone atmayı unutmayınız. Görüşürüz.